Hoş geldiniz ve merhaba Kolay Zeka takipçileri. Bu videoda ileri görüntü işleme tekniklerimize devam ediyoruz. Sıradaki Feature Detection algoritmamız ORB algoritması, yani Oriented Fast and Rotated Brief. Şuraya ismini yazayım. ORB algoritması temelde yine bir önceki videoda işlediğimiz FAST algoritmasını kullanır. Fakat görüntüyü piramitleştirir, birden fazla katman haline getirir. Bu katmanlara teker teker FAST uygulamasını uygular. Şimdi bu notebook'umuzu çalıştırarak ORB algoritmasını hangi görsel üzerinde deneyeceğimizi bir görelim. Notebook'uma tümünü çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi ekranda bir önceki videodan da hatırlayacağımız standart dağınık bir masa resmi var. Görselimizin üzerinde ORB algoritmasını çalıştırmak için öncelikle varsayılan parametrelerle bir ORB algoritmasını oluşturalım. Bunun için ORB default isminde bir değişken tanımlıyorum. Bu arada şu ekranın yazı boyutunu biraz büyütelim. Bir şey merak ettim aslında. ORB default dedikten sonra burada bir ampul işaretimiz çıkıyor. Tamamdır. Okudum sadece. ORB default dedikten sonra bir önceki videodan da hatırlayacağımız üzere CV2'den biz bu fonksiyonları çağırıyorduk. İsterseniz o notebook'un bu hücresine bir gidelim. Gördüğümüz gibi Fast Feature Detector'ı burada bu şekilde oluşturmuştuk. Şimdi aynısını ORB için de yapacağız. ORB create diyorum ve parantezimi açıp kapatıyorum. Şimdilik adına da default verdiğim üzere default değerlerle ORB algoritmamızı oluşturabiliriz. Bir önceki videoda yine hatırlayacak olursak anahtar noktalar tanımlıyorduk. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yine keypoint diyeceğim, anahtar noktalar. Yine buna default ismini verelim ve bunun yanında bir değişken daha tanımlamak istiyorum. Bu ORB algoritmasını kullanarak sadece anahtar noktaları değil, tanımlayıcıları da bulabiliyoruz. Şimdi bu tanımlayıcılar konusuna geleceğim. Hatta ve hatta ileri seviyede bu tanımlayıcıları kullanarak örneğin bir sahneye ait iki farklı açıdan çekilmiş fotoğrafı bu tanımlayıcılar sayesinde analiz edip ikisinde de ortak olan nesneleri tespit etmeye de yarıyor bizim ORB algoritmamız. Umarım bu dediğimi anlamışsınızdır. Şimdilik biz bunu tanımlamakla başlayalım. Şöyle bir isim verelim. Descriptor tanımlayıcılar. Bu da default değerlerle olacak tekrar. Böyle yapıyorum çünkü bizim ORB algoritmamızın, bakın burada ORB algoritmamı çağırayım. Nokta dedikten sonra yine bir önceki videonun notebook'una gidelim. Fast'ta fast sadece detect diyorduk ve buluyordu. Bizim keypoint'lerimizi buluyordu fast. Şimdi ORB için hem bulma hem hesaplama söz konusu. Şimdi buna detect diyeyim şöyle. Yine bunu da yapsak çalışır fakat descriptor default demezsek. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Detect and compute diyorum buraya. Hangi fotoğrafın üzerinde yapacağımı söylüyorum. Burada ben daha önceden bir görseli gri renge çevirme işlemi yapmıştım. Gri olan görselimi alıyorum. Buraya veriyorum parametre olarak ve bir de şuraya arıza çıkmaması için none diyeyim. Şimdilik bu kod hücremi bir çalıştırmak istiyorum. Bakalım bir hatamız var mı? Dediğim gibi yok. Bir de şunu yapmak istiyorum buraya. Bu satırı kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Şunu bu şekilde yorum satırı haline alalım. Şöyle yapıyorum. Bir de bunu çalıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi keypoints default isminde detect fonksiyonum benim bir liste dönmüş oldu. Bunu da şuradan Jupyter değişkenlerimden görebileceğimi düşünüyorum. Evet, bir tuple'ım var ve bu 500 sayısını şimdi birazdan anlatacağım size. 500 tane objeden oluşan bir tuple'ım var. CV2 bunlara birer keypoint dönüyor gördüğünüz üzere. Bakın tipi, bu tuple'ın içindeki elemanların tipi şurada görebiliyorsanız keypoint. Şimdi altındakini çalıştıralım. Bunu yorum satırı haline getirelim. Bunu çalıştıralım. Artık bir de buraya descriptors default eklendi.
Ve burada da bazı değerlerimiz var. Bunların ne olduğunu şimdi birazdan anlayacağız. Hatta incelemek için şöyle bir print fonksiyonu yazıp geliyorum. Ya da burada yazalım. Print diyorum. Aslında zaten gördük ama ben tekrardan şöyle varsayılan orb ile bulunan keypoint'ler diyeceğim. Keypoint noktaları sayısı diyelim. Len keypoints default. Bunu bir çalıştıralım. 500 olduğunu göreceksiniz. Bu burada kalsın. Şimdi bizim bulunduğumuz anahtar noktalarımızı bir gelelim. Görselimizin üzerine çizdirelim. Şöyle bir tanımlama yapıyorum. Image with keypoint diyeyim ben buna. Keypoints ismini verelim. Hatta defaultlarla olduğu için şöyle isim versek daha iyi olur. Birazdan çünkü farklı ayarlamalarda farklı görsellerde çizdireceğiz. Image with keypoint default diyorum. Yine CV2'den draw keypoint fonksiyonunu çağırıyordum. Hangi görselin üzerine? Image RGB'nin üzerine. Hangi keypoints'leri? Default olan keypoints'leri çizdireceğim. Virgül koyuyorum. Bu out image mat like, ben buraya none veriyorum genelde. Çıkış görseli bir de kopyalayıp tekrar bir görsel üretip onu yapmıyorum yani, anladığınız üzere. Renk yeşil olarak belirleyelim. Color diyelim. 0 255 0. Flag ve draw images flag parametrelerine şimdilik ihtiyaç duymuyoruz. Bu hücremizi de çalıştıralım. Şimdi görselleştirmenin kolay olması açısından bir Copilot'tan yararlanalım. Buraya diyelim görselleştirme. Gördüğümüz üzere şu anda görselimin üzerinde şu bir punto küçültelim burayı. Görselimin üzerinde elimizde saymıyoruz ama 500 tane noktamız var bizim. ORB algoritmamızın en temel kullanımı bu şekilde. Şimdi biz bunun neleri değiştirebiliriz? ORB algoritmasının bu 500 nokta değeri standarttır. Şimdi mesela ben şuraya gelip şey desem n features var bir. Bunu 1000 yapabilirim. N features'a bir 1000 diyelim. Tekrardan tümünü çalıştırıyorum. Şuraya boşluk koymamam gerekiyor sanırım. N f yanlış yazmışız. Tekrardan tümünü çalıştıralım. İnceleyelim. Şimdi gördüğünüz üzere artık keypoint noktaları 1000 tane. Jupyter değişkenlerinden de bunu tekrar okuyabiliriz. Şurada gördüğümüz üzere. Aynı zamanda 1032'lik de bir array görüyoruz. Şimdi daha gelişmiş bir ORB algoritması tanımlayalım. Bu ORB algoritmasının hangi parametreleriyle çalıştığımızı bir aslında şurada yazdırsak fena olmaz. Şuraya print diyorum. Hadi bunu da yazdıralım. Tekrar print diyeceğim. Bunu yazdırmaya gerek yok. Şimdilik şunları bir silelim. Şöyle yapıyorum. Orb default nokta get diyorum. Bakın burada kullanabileceğimiz birçok parametre var. Şimdi ben bu parametrelerin age threshold'una gelmek istiyorum. Yine ben bu parametrelerin orada fast threshold'u vardı. Bu patch size'dan da bahsedeceğim. Başka bir print daha yapalım. Şimdi bu score type'a gelecektim asıl. Bunu yukarı almak istiyorum. Bir önceki videodan hatırlayacağımız fast'in threshold değeri vardı. O videoyu izlemenizi bu yüzden öneriyorum. ORB algoritması da zaten mevcutta fast algoritmasının üzerine kurulu olduğu için fast'te yapabildiğimiz threshold değerini burada kullanmış oluyoruz. Şimdi bunu da bir üste taşıyacağım şu şekilde. Ve şuradaki 1000'i de silip şimdi kıyaslamalarımıza başlayalım. Şimdi buraya yaptığım sıralama üzerinde score type'ın buraya yaptığım sıralama üzerinde gidelim ama bir şey daha yazdırmak istiyorum buraya. Bunu değil. N levels. Gerçi n levels'ı da işleyelim. Tamamdır. Print. Aradığım asıl özellik scale factor'dü. Sıralama bu şekilde olsun. Şimdi bunların hepsini bir yazdıralım bakalım. Tümünü bir çalıştıralım. Evet, burada bazı değerler görüyoruz. Get score type iki farklı değer alır arkadaşlar. Biri fast'tir, biri Harris'tir. Hemen tab'e bastığımda zaten burada çıkmış oldu. Şu anda bizim ORB algoritmamız Harris'i kullanarak bu bulmuş olduğumuz key points'leri biz zaten konunun başlığı üzere ne diyoruz? Feature detection. Feature detection.
Bu Harris Score ve Fast Score, doğru anlatmak gerekirse özellik noktalarımızı sıralamak için kullanılan puanlama yöntemidir diyelim. Dediğim gibi iki seçeneği vardır. Biri Harris Score, biri Fast Score. Fast Score biraz daha hızlı çalışır fakat Harris daha stabildir, daha keskindir diyelim. Scale faktörün de varsayılan değeri 1.2'dir. Bunu şöyle açıklayabilirim. Dediğim gibi bu orb bir piramit oluşturuyor görselde. Katmanları arasında ölçek yapıyor. Yani 1.0'dan büyük olmalı ki bir önceki katmanla bir sonraki katman birbirine eşit olmamalı. Yani bu ölçekleme faktörü. Bakın adından da anlayabileceğiniz gibi. Bu ölçek ne kadar olmalı yani. Şimdi katmanlama dediğim şey bu görseli birkaç kez incelediği için diyelim önce tamamını bu şekilde inceledi. Scale faktör 1 olsa ne olur? İkinci geçeceği katman yine eşit büyüklükte olur. Eşit büyüklükte olmaması için, yani eşit büyüklükte olursa da bir anlamı yok. Birden büyük bir puan veriyoruz buna. Varsayılan olarak 1.2 olmuş. Sıradaki fast threshold'um 20. Şöyle desem daha uygun olacak. N levels'ı da yukarı taşıyayım da anlatma konusu olarak. N levels da gördüğümüz üzere 8 şu anda. N levels bu görselin kaç katmanda inceleneceğini bize belirtiyor. Daha doğrusu biz algoritmamıza belirtiyoruz. Geriye kalan özellikler de aslında fast'in threshold'u. Bir önceki videoda bahsettiğim parlaklık değerlerinin farkı. Şimdi Edge threshold anlatması biraz daha zor. Biz bu katmanlar arasında boyutları küçültürken kenarlarda kalan noktalara bakıyoruz. Noktalara bakarken de bu sınırların yakınındaki bu key points'leri, yani özellik noktalarını dışlamak için kullandığımız bir kenar eşiği. Varsayılan olarak 31 piksel ve etraftan boşluk bırakıyoruz. Bu da varsayılan olarak page size isminde yine 31 piksel. Şimdi sıra geldi WTA'ya. WTA'yı anlatmak çok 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 daha zor benim için. Orb'da bahsettiğim bu brief tanımlayıcısının oluşturulması için kullandığımız bir parametre. Aslında bunu incelemeye gerek de yok. Çok kafa karıştırmaya değeceğini düşündüğüm bir şey değil ama yine de bahsetmek istediğim için buraya yazdım. Bu brief tanımlayıcısının varsayılan değeri gördüğümüz gibi 2'ymiş. Buraya 2, 3, 4 verebiliriz. Bu bizim köşe kenar bulmak için kullandığımız algoritmanın kaçarlı noktalar halinde kıyaslanacağını belirtir gibi bir durum var. Bu da biraz işlem hızına etki eden bir faktör onun için. Biz şimdi sadece bir tane görsel üzerinde basit bir işlem yaptığımız için bunu değiştirmeye gerek duymuyorum. Şimdilik bunu buradan siliyorum. Tamamdır. Bunlar burada bu şekilde kalsın. Tekrardan tümünü çalıştır diyorum. Şuraya bahsettiğimiz N Features özelinde bir kıyaslama yapalım. N Features. Tabii bunu yaparken videonun kısa olması ve işlemin hızlı olması açısından Copilot'tan yararlanmak istiyorum. Şöyle yazalım. N Features kıyaslaması diyorum. Bir orb default'umuz var ama 1000 1000 yapmak istemiyorum. 500 ve 1000 ya da şöyle biraz sayıyı artıralım. 500, 1000, 2000. Evet, şöyle keypoint sayısına Bir görselleştirelim. Şu şekilde bir şey istiyorum. Bunları böyle bir görselleştirelim bakalım. Ya bu doğru bir yöntem olmadı ama bir çalıştırayım. İşte bu istediğim değildi. Bir öncekinde nasıl yapmıştık? Farklı thresholdlar ve image'lar tanımlamıştık. Tamam. Burada da o şekilde yapalım. Bunu siliyorum. Şöyle yapalım. N features list. Bir de images yazalım buraya. Aradığımız for döngüsü budur. Şimdi görselleştirme adımına geçelim. Bunu bir çalıştıralım. Görselleştirmeyi de biraz güzel yapalım biz bu işi. Buradaki subplot yöntemini kullanmak istiyorum. Onun için buraya. Şimdi bunu sileyim. Tam da aradığım şey olmuş oldu. Tekrar çalıştırayım. Yan yana görselleştirmek istiyordum. Evet. Gördüğümüz üzere n features özelliklerimizi arttırdıkça nokta sayımız artıyor. Yani görsel üzerinde çok daha detaylı, eğer gerekiyorsa daha detaylı bir inceleme yapmış oluyoruz. Şimdi gelelim sıra scale faktörün uygulanmasına. Şimdi aynı şeyi şöyle yapalım. Aynen scale faktör listesi, image'lar tekrar görselleştirme için. Scale faktörde eğer bir şey dikkatinizi çektiyse ölçeğimizi arttırdıkça keypoint sayımız düşmüş oldu. Bir de bunu n levels için yapalım bakın. N features değil, n levels kıyaslaması. 4, 6, 8. Bunu kabul etmiyorum. 8'den başlasın. 8, 12, 16. Hatta abartalım, 4 tane olsun. 20. Copilot'la for döngümü tamamlıyorum. Görselleştirme için de aynı şekilde. For döngümü Copilot'la tamamladıktan sonra bunu bir görselleştirelim. Diğer parametreleri değiştirmeye çok da fazla gerek olmadığı için Fast'imizin threshold'u ve age'imizin threshold'u, yani Fast'in threshold'unu diğer videoda izlemiştik. Bunun yerine şimdi skor tipini değiştirerek bir de skor tipini işlemiş olalım. Aslında fark edeceksiniz ki çok da bir etkin, böyle etkileyici bir durum olmadığını göreceksiniz. Skor tipinin sadece bir görsel üzerinde çok fazla bir yarattığı etki yok. Tamam, biz yine de yazalım. Skor tip kıyaslaması. Görselleştirelim. Bu kodları tabi işlem hızlı olsun diye Copilot'tan yararlanarak yapıyorum. Skor tipi 0 Harris'i, skor tipi 1'de Fast algoritmamızı temsil ediyordu. Gördüğümüz gibi 5 %20, yaklaşık %4'lük bir fark oluşturmuş durumda. Gözümüzle incelediğimiz zaman biraz bazı noktalarda küçük farklar görebiliyoruz. Mesela şu kahve bardağının, bu fincanın kenarında burada tam şu noktada hani 7 farkı bulun gibi Fast algoritması biraz daha iyi çalışmış. Bakın şu gölgenin köşelerini Fast algoritması yine tespit edebilmiş. Başka dikkatimi kutunun üzerindeki yazının farkı çekti. Şurada kulaklık gibi bir şey var ve bunun bir düğüm noktası var. Dikkat edersek burada yine Fast algoritması daha başarılı olmuş. Hatta yine bir şey dikkatimi çekti. Kitaptaki satır başının bir tanesini Fast algoritması buraya bir nokta koymuş. Diğer Harris algoritmamız bunu fark etmemiş. Bunlar çok çok fazla önemli şeyler değiller. Gelelim en önemli olduğunu düşündüğüm yere. Fakat bunu yapmak için aslında elimde iki farklı görsel yok. Şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Bu görselimi bir de farklı açıdan üretmesini isteyeceğim bir yapay zekadan bakalım. Şunu hemen bir halledip geliyorum. Bu görselin, daha doğrusu bu masanın diyeyim ben buraya. Farklı açıdan gösterimini üret. Tamam, bir süre sonra geri döndüm. Tabii siz bu arayı görmediniz. İki farklı görsel daha ürettirdim. Şimdi bu görselleri bir görselleştirelim. Yine Copilot'tan yararlanıyorum. Desk 2 PNG ve Desk 3 PNG görselleştirelim. Sadece görselleştirelim, bir şey yapmayalım. Copilot'la tamamlıyorum. Bunları yan yana bir görselleştireceğim. Size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle ya. 1'e 2 diyecektim. 0. Şunları da şöyle 1, 1, 1. Şunları bir görselleştireyim de. Şimdi bakın, yapay zekaya iki farklı görsel ürettirdim. Birisinde ortada belirgin bir şekilde kahve fincanım var. Bir beyaz kutum. İkisinde aradaki fark şey, kahve fincanı. Şimdi ORB algoritmasıyla biz bu ikisini eşleştirmeyi, aradaki farkları görmeyi gibi bir şey yapmak istiyoruz. Yani ORB algoritmasının asıl şunun ne işe yaradığını anlamanız için. Bu dediğim descriptors default. Bu değeri anlamanız için bunu yapmak istiyorum. Şimdi bu iki görsel içerisinde içinde şey yapacağız. Keypoint'leri bulacağız. Hemen basit noktalarla bulalım. Keypoint'leri bulalım diyeceğim buraya. Desk 2 ve desk 3 için. Evet. Şöyle orb desk ismini vereceğim buna. Tamamen istediğim şey bu. İkisi için de keypoint'leri ve descriptor'ları bulduk. Şimdi burada yapmamız gereken yeni bir işlem var. Bu bahsettiğimiz descriptor'ları birbiriyle eşleştireceğiz. Buna ne diyelim? Brute Force Matchers diye bir özellik var. Yani buna bir isim verelim. BF diyorum. Buradan tab'le tamamlayacağım şimdi bunu. Burada da eşleşmelerin descriptor 2 ve descriptor 3 olması gerektiğini Copilot bize söylüyor. Şimdi ben bu eşleştirmeleri kaliteye göre sıralamalıyım. Otomatik olarak bana yine Copilot'um tamamlamamı söylüyor. Şimdi bu eşleştirmeleri, bu kod hücresini bir çalıştıralım. Matches bir sorted list fakat Jupyter değişkenlerinden yararlanarak göstermek istiyorum. Bizim çok fazla eşleşmemiz var aslında bakarsak. Nerede? Matches. Şurada gözümün önünde. 683 tane eşleşmem var arkadaşlar. Bunları bir printle yazdırsam hepsini değil. Key pointleri, description'ları ve matches'ları. Hatta şöyle description 2 ve description 3'lere bakalım. Şuraya Copilot'tan destek alıp print, aynen print description shape ve desc 2 ve desc 3 için shape'lerimi bir de evet matches noktalarımın number'larını bir yazdıralım. Şimdi 1000 kullanıyorum ya, 1000 descriptor. Şunu bir de tekrar 500 olarak denemek istiyorum. Gördüğümüz gibi bu sefer de 350 tane nokta birbiriyle eşleşti. Şimdi bu ne kadar fazla olursa olsun ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Önce bir toplam 50 tanesini, en iyi olan 50 tanesini birbiriyle eşleştireyim ki görseller çok karmaşık çıkmasın. Şöyle yapacağım. Bunun için de şu matches, bunun 50 tanesini alacağım. İlk 50'sini. Bunu da en iyi eşleşmeler isminde bir değişkene atalım. Şöyle yapmam doğru olur. Şimdi bu eşleştirmeleri Copilot'tan faydalanarak bir görselleştirelim. Eşleşmeleri görselleştir. Ya da çizdirme fonksiyonu var burada. Evet. Rengine varana kadar seçebiliyoruz. Sanırım burada Copilot da bir yanlış yaptı da. Şu color değerini burada vermememiz gerekiyor. Çok uzun göründüğünün farkındayım. Şöyle. Şunu böldüm. Bu kodu bir çalıştırmak istiyorum. Tamamdır. Şimdi sonucu bir gösterelim. Sonucu görselleştirelim. Şimdi bizim karşımıza eşleşen noktaların arasında birer çizgiler çıkacak. Evet, gördüğümüz gibi en iyi 50 ihtimalin içinde mesela burada bir noktamız var. Aynı nokta burada da olduğu için bir çizgi çekiliyor. Gördüğümüz gibi biz bu görselleri birbiriyle eşleştirmiş olduk. Yani ORB Feature Detection algoritmamız temelde bu prensibi kullanarak birbirinin ucu ucuna eklenmiş görselleri oluşturmak için vesaire kullanılabiliyor. Panoramik görüntüleri oluşturmak için vesaire kullanılabiliyor. Şimdilik bu videomuzdan bu kadardı. Umarım anlamadığınız bir şey nokta kalmamıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar.